Ushiro Ryoto'ları nedir? Arkadan iki elimi de tuttuğu ataklar. Şimdi biz bunu eğitimde nasıl gösteriyoruz? Arkadaşım önden geliyor, benim bir elimi tutuyor. Sonra arkaya geçip öbür elimi tutuyor. Tabii ki ben böyle bir durumda hareketsiz kalmak istemiyorum, yakalanmak da istemiyorum. Dolayısıyla ne yapıyorum? İlk önce temel seviyede öndeki ayağımı geri çekiyorum ki arkama geçirmediğimi göstereyim. Sonra benden hızlı olduğunu varsayıyoruz. Arkama geçiyor ama ben de hareketliyim o sırada. Olduğum yerde yakalanmak istemiyorum. Diğer elimi bu şekilde yakalarsa buna göre bir teknik yapacağım. Bu şekilde yakalarsa buna göre bir teknik yapacağım. Şimdi normal şartlarda göstere göstere buradan hanımefendi bir dakika deyip arkasına doğru geçecek bir şekilde atak yapmam. Elimde kesici delici bir şey varsa hiç yapmam. Bu temel hatalardan biridir. Elinde bıçak olan insana direkt saldırı yapılmaz. En ufak bir hareketinde çok zor duruma düşersiniz. Peki bunu niye yapıyoruz? Niye önden başlıyoruz saldırıya? Deniz bir saldırı yaptığında ilk saldırıyı savuşturdum. Tekniğe girecekken elini geri çekti. Geri çektiği zaman takip ediyorum. Ve arkasına geçip iki elini de geriye doğru alıp bıçaklı elini de kontrol etmek istiyorum. Benim amacım bu. İkinci sebep, bıçak kınındaysa ben de hamle yapıyorsam, erken davrandıysam ve bütün ağırlığımı aldıysa, buradan uzanıp çekeceksem, o zaman elini kurtarabilmek için, avantajını geri alabilmek için ayağını geri çekiyor. Benim dengemi bozuyor. Ondan sonra ben arkasına doğru giderken artık kendisi silahını, tantosunu çekmiş oluyor. Bir daha gösterelim. Ben elini yakaladığımda ileri adım atıyor. Ben elini bu şekilde yakalayabildiğim için bu tekniği yapıyor. Eğer eli böyle olsaydı bambaşka bir teknik olacaktı. Dolayısıyla ben buradan iki elini de tutup bir şey yapamayayım diye o hareketliliğine devam ediyor ve Shihonage tekniğini yapıyor.